Merhaba arkadaşlar, ben Çılgın Oyuncular Emircan. <clears throat> Size kötü bir haberim var. <clears throat> Çılgın Oyuncu'yu kapatıyoruz. Çılgın Oyuncu kapatmıyorum. Çılgın Oyuncu'nun adını değiştireceğim. Arkadaşlar, Çılgın Oyuncu herkes olan bir ad arkadaşlar. O yüzden birazcık daha bizim farkımız olsun diyorum ve adımızı değiştireceğim arkadaşlar. Sayfayı hiç değiştirmeyeceğim. Sadece adımızı değiştireceğim. Başka hiçbir şey değişmeyecek. Sayfa aynı. Abone olup beğenebilirsiniz. Yorum da atabilirsiniz arkadaşlar. Sayfa aynı. Her yer aynı. Arkadaşlar bakın çatı yaptım buraya. Nasıl, güzel mi? Şimdi yiyeceğim, biraz ağaç kazacağım arkadaşlar. Space'e basıyorum. Tamam. Tavşan çık. Sen orada boğul tavşan. Tavşanlar boğuluyor mu bu arada? Şurada arkadaşlar çok ilerledikçe şey var. Çölü mölü geçtikten sonra akbaba falan kesmiştik en son. Çölü falan geçtikten sonra neredeydi? Ha. Snow Black Block kar oluyor yani arkadaşlar. İşte kar biyomu var arkadaşlar orada. Kar mar yağıyor böyle. Hani siz şurada güneş falan görüyorsunuz ya şurada. Çöle gidince mesela burada dağlar ve çöl dağı oluyor. Orada böyle bir daha böyle doğamsı bir hava oluyor. Böyle karımsı bir hava. Karımsı. Bakın arkadaşlar yanlış anlamayın. Kar gibi böyle. Karı değil. Hemen dalga geçmeyiniz. Arkadaşlar bu bölüm maden yapmayı düşünüyorum. Ama diğer bölüm maden yapacağım arkadaşlar. Ya abi gelmeyin. Ya da gelin. Gelin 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 gelin. Okkalı vurayım sana, gel. Çakayım böyle kafana. Gel. Aa, böyle öldürürler adam işte. Çok hata yapmayacağım bebek. Kesin hemen. Arkadaşlar şey gibi Minecraft'taki şey bilir misiniz şeyi? Minecraft'taki bir tane mod var. Timber mod. Şöyle hop sürükleyeyim şunu, hoppa. Hoppa. Geldi. Arkadaşlar Timber mod var. Timber ya. Timber mıydı? Timber olması lazım. Ağaçlar tamamen dökülüyordu bir alttan kasınca. Kasınca değil. Kazınca bu arada. Aynı onun gibi arkadaşlar Timber mod. Evet, Timber mod. Timber mod. Aynı onun gibi arkadaşlar bu da. Ama daha güzel bence. Oyunu birazcık kolaylaştırmıyor arkadaşlar ya. Odunla oyunun bir alakası yok. Aa, vuramıyorum.
Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta stack 64, Don't Starve'da 40, burada 250. Evet arkadaşlar, bakın 20 tane daha toplamış. Tamam, daha toplamasın arkadaşlar, lazım değil bize. Taş kazalım acık. Ya bir bitmediniz, gelmeyin lan. Gelmeyin lan, gelmeyin lan. Gelin lan. Kasayım sizi, gel. Keseyim gel, kasayım seni, keseyim. Gel sen de. Ya abi gelmeyin. Gel sen de. Bol bol torç yaparız arkadaşlar. Torcu vururuz bala göte. Şerefsiz. Amcık kafalı. Tamam arkadaşlar, küfür ettiğim için özür dilerim, sinirlendim. Altımızı kazamıyoruz. Altımızı kazamıyoruz değil. Altımızı kazamıyoruz. Ağacın altını kazamıyoruz arkadaşlar. Öyle bir şey koymuşlar. Çok şey olmasın diye. Herhalde yani. Fly Simulator oyunu diye. Nitekim de Survival. Gel gel sen. Gel gel gel. Selamun aleyküm. Ben gideyim. Sen babayı gelirsin babayı. Ben kaçtıktan sonra sen gelsen ne yazar yavrum? Sana bir kırmızı saçlı tavsiyesi. Buradan bir önce bas git ki kafanı kırmayayım. Hayır. Tıt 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 tıt. Çıkalım hemen şuradan. Dayı vur bana göte be. Arkadaşlar şeyin sayfanın adını ne koyayım arkadaşlar? Daha hiçbir şey bulamadım, düşüneceğim. Ne koyacağımı. Oha, burası neresi? Arkadaşlar madene gideceğim. Mesela biz şu taraftaki çöl bölgesini hiç kurcalamadık. Orada kar biyomu var. Diğer tarafta. Oraya kurcaladım ben azıcık siz yokken. Gece oldu arkadaşlar bu arada.
Hayır, bu şarkıyı duymadan önce zombiler gelemez arkadaşlar. Daha gece dolmuş demek değil. Sadece ben size hangi şarkı olduğunu söyleyeceğim. Ondan sonra rahat olabilirsiniz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, işte çatı yaptım ben. Alçımı kaşınıyor ya. Sen gir şu odaya, benim odalarıma girme bakayım. Kendim içeride kaldım. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Şunlardan bu arada S ile iniliyor. Yine söyleyeyim. Şöyle S'ye basın. Şöyle S'ye basa basa şöyle bacaklarınız yukarıdayken inebilir şöyle. Normal inebilirsiniz böyle. Şöyle. Evet, şöyle çok güzel oluyor. Ya bu yanlışlıkla indim bu sefer. Evet, cam yaptım arkadaşlar. Önce bakın arkadaşlar. Göstereyim, sonra göstermede olmasın. İlk önce bunu yapıyoruz. Evet, şimdi akşam oldu arkadaşlar işte. Ve bundan elde ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Bundan bir tane, bundan 4 tane elde ediyormuşuz. Ne yaptım ya? Kaktüs de var arkadaşlar. Bölümü çekmiştim galiba. Bakın arkadaşlar. Bakın bu neyle olmuş? 2 tane kumla. 2 tane kumla bunu. Bununla da 4 tane bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Şöyle yapalım. Ha, 5 şeyimizi yapmadık. Geliyor. Oha! Bu ne? Bu ne arkadaşlar ya? Ha, armor standı. Yani arkadaşlar buraya koyuyorsunuz ama armorlarınızı yatarken matarken böyle şey olsun diye. Ya da yatarken gerçekten çıkartılabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Öyle. Bal göt işi, boş verin. Vurma lan sen de kapıya. Hemen şöyle alalım arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar çatı yaparken videoyu boşuna açmak zorunda kalmadım.
Şöyle yapacağım arkadaşlar. Ki koyabileyim düzgün. Koyabilirim şöyle. Bir tane küçük şuraya koyayım. Tamam arkadaşlar. Koymaya başlayabiliriz. Arkadaşlar ben şurayı da boş ver. Sizle beraber yapalım. Arkadaşlar o zamana kadar sabah da olur. Ben hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşte gördüğünüz gibi full evi bitirdim. Bence çok güzel durdu. Sizce nasıl durdu? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Güzel değil derseniz değiştiririm evi. Benim için fark etmez. Ama ne bileyim, benim için güzel oldu. Şimdi bir gidelim çölü azıcık keşfedelim arkadaşlar. Ama durun bir dakika. İlk önce şöyle yapacağım arkadaşlar. Dur, burayı da açacağım. Koymuşum bunları. Şunu koyayım. Şunları koyayım. Ben hemen geleceğim arkadaşlar. Kısa bir aksaklık arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Şimdi hemen şunları koyalım. Bunlar gidiyor mu bilmiyorum. Bunları da koyacağım. Paralar falan kesin gidiyor. Bunlar para değil ama. Oklar da gidiyor. Sanırsam. Okları da koyalım arkadaşlar. Bu ne? Salla koy. Yağmur çiçeği mi o ya? Koy bunu da. Bunu da koy. Bunu da koy. Koyamadım ya. Şunu da koy. Başka koyacağımız bunlar gerekir belki. Şunu da koy.
Şunu da koyalım. Yıldız düşüyor mu tam emin değilim ama yıldızı da koyacağım. Tamam arkadaşlar. Hop. Bekleyin. Şu iksiri de koyalım. 4 tane olmuş. Şimdi artık hazır. Dayı aç bir kapıyı da ben de gireyim hadi. S'ye basıp indik. Kapı kapıyı. Kapamadı. Arkadaşlar. Yani siz arkadaşsınız da başka bir arkadaş. Bir şey diyor da. Her neyse. Azıcık vuralım bala göte. O, hayır. Hoba. Aa, düştü hadi. Düştüm demişim, tövbe tövbe, düşmedim. Jungle Williams, Jungle Williams. Oha, orada dağ var. Hayvan gibi dağ. Meşalem de var mı benim? Ya arkadaşlar benim maden yapmam lazım ya. Ama doğal maden istiyorum. Kendim yapmayacağım madeni. Minecraft değil burası çünkü. Burası Terraria. Arkadaşlar Don't Starve'da da maden var bu arada. Don't Starve'da madene. <gasps> Brzezinski. Yok, çölde bir kollar gebeririz biz arkadaşlar. İnşallah hindi mindi yoktur orada da hemen geçerim şuradan. Aa vallahi yokmuş. Aa, Copper buldum. Copper buldum. Ye ye, Copper bul. Copper buldum, kaç. Şaka yapıyorum ya. Oha, yine potion verdi. İksir. Arkadaşlar bu çok güzel oldu. Copper da kasın. Ya arkadaşlar bu yavşak beni takip etmiş ya. Hareket etmekte. Şurada bir yerde maden bulayım zaten bugün maden yapacağım arkadaşlar. Belki şurası güzel bir madendir. Ya hep potion veriyor. Evet arkadaşlar burası madene benziyor. Ama ilk önce şunları kıracağım. Oha! Bildiğiniz Copper ya. Copper sıçıyoruz arkadaşlar.
Burayı işaretleyelim hemen. Oha. Bildiğiniz kupur tarlası gibi bir şey. Oha arkadaşlar, kupur ya. Bildiğiniz oha. Hayvan gibi kupur. Bu kupurları diyorum arkadaşlar, videoyu kapatacağım. Video 20 dakika olmuş çünkü. Yani arkadaşlar upload'u var. Dedim bala göte vuracağız ya göte ama yani azıcık da süreye bakmak lazım arkadaşlar. Tam 9 dakika olmuyor. 20 dakika bence 9 dakikadan iyi arkadaşlar. O yüzden o bakımdan yine iyiyiz. Allah'ım ya. Ya bu yavşak beni takip etmiş harbiden ya. Git, git oğlum be. Sorun yok, buradan düşmeyiz. Bu arkadaşlar bayağı iyi oldu. Evet. Ha düştüm, olmaz bir şey. Şuradan tırmanırım. Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Hadi tırmanamadım arkadaşlar. Tırmanamadım yine. Çünkü zıplayamıyorum. Çünkü zıplamak için V'ye basıyorum arkadaşlar. Böyle şey iki boyutlu ya. Hani böyle Mario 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 lafı bak. Mario falan bilirseniz. Mario pardon. Mario. Ne bileyim ya, Mario işte. Mario'yu bilirseniz ki bilirsiniz arkadaşlar. Mario'yu bilmeyen mi var diyorum. Şimdi gelecek birisi diyecek ben bilmiyorum. Ben de kalacağım öyle. Ya o kadar uğraştık. Yok arkadaşlar, ben şimdilik evi vallahi buraya kuracağım. Bir daha da eve dönemem. Sonra bir daha geri dönemiyoruz. O bir bölüm gideriz, o bir bölüm gideriz. Sonra bala göte vurmaktan gidemiyoruz. Ben buraya hemen evi kuracağım. Torç kazandım. O sırada arkadaşlar Arkadaşlar şunu da göstermeden edemeyeceğim. Bakın şimdi. Bakın şöyle şeyler var. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Hoşça kalın.